Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınızın kahvenizin yanına hazırlayabileceğiniz oldukça pratik, çok lezzetli bir kurabiye tarifi ile geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kurabiyenin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 250 gram kadar tereyağını aldım. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilyayı da içerisine ilave ederek homojen kıvama gelene kadar karıştırmaya başlıyorum. Tarife ekleyeceğiniz malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eklemiş olduğum malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı nişasta ekliyorum. Ben mısır nişastası kullandım. Siz dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Daha sonra unumun bir kısmını içerisine ilave ettim. Bu aşamada unumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamur toplanana dek bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Hamur toplandıktan sonra içerisine un ilaveyi bırakacağım. İlerleyen dakikalarda hazırlamış olduğum kurabiye hamurunun kıvamını sizlere daha yakın göstermeye çalışacağım. Ben hamurumu yoğururken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Hamuru iyice yoğurdum, toparladım. Görmüş olduğunuz gibi elime yapışmayacak bir kıvamda. Silindir boyutuna getirdikten sonra hamuru 3 eşit parçaya kesiyorum. Kurabiye hamurlarımı 3 çeşit olarak hazırlayacağım. Bir tanesini kakaolu, birini Antep fıstıklı ve diğerini sade olarak hazırlayacağım. Bir hamur parçasının içerisine bir yemek kaşığı dolusu kakao ekledim. Diğerine de bir yemek kaşığı dolusu Antep fıstığı ekledikten sonra ikisini de yoğurma işlemine başlıyorum.
Eğer Antep fıstığı içerisine eklemek istemezseniz bir tatlı kaşığı dolusu kakao ilave ederek içerisine ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Bunun rengi biraz daha koyu olacak bir yemek kaşığı kadar kakao eklediğim için. Ama bir tatlı kaşığı kakao eklerseniz daha sütlü kıvamda olacaktır. Sütlü rengini alarak hazırlayabilirsiniz. Kakaolu kurabiyemi hamurunu hazırladım, kenara aldım. Hemen Antep fıstıklı olan kurabiyemin hamurunu da hazırlıyorum. Diğer hamurumu sade olarak yapmayı tercih ettim. Hamura yedire yedire bu şekilde yoğuruyorum. Her zaman olduğu gibi tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. 3 hamurumu da hazırladım. Hemen kenara alıyorum. Mutlaka üzerini kapatın, kuruma yapmasın. Üzerini streçle kapattıktan sonra sade kurabiye hamurumdan şekil vermek için öncelikle silindir boyutuna getiriyorum. Yapmış olduğum tarifte her bir kurabiye hamurundan 21 tane kurabiye elde ettim. Sizler bu ölçü miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha büyük veya daha küçük kurabiyeler de aynı şekilde elde edebilirsiniz. Kesme aparatıyla eşit olacak şekilde kurabiye hamurlarımı öncelikle parçalara ayırıyorum. Daha sonra ellerimle yuvarlayarak fındıktan biraz daha büyük olacak şekilde yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alarak hazırlıyorum. Sade kurabiyelerimin tamamını hazırladım. Hemen Antep fıstıklı kurabiyelerime geçiyorum. Aynı şekilde silindir boyutuna getirdim. Bir kesme aparatıyla hamurlarımı eşit ölçüde parçalara ayırıyorum. Fındıktan bir tık daha büyük olacak şekilde ellerimde yuvarlayıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alarak hazırlıyorum.
Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Kurabiyelerin tamamını şeklini verdim ve hazırladım. Son aşamada üzerine çatalla hafif baskı uygulayarak kurabiyelerimin şeklini veriyorum. Dilerseniz bu şekilde de fırınıza verebilirsiniz. Yapılışı inanılmaz derecede kolay. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifidir. Oldukça da pratiktir. Çayınızın, kahvenizin yanına çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fansız fırında 20 dakika gibi bir sürede kurabiyelerimi fırında pişirdim. Hemen aldım. Üzerinin kızarmasını beklemeyin. Soğuduktan sonra kendini toparlayıp biraz daha sertleşecektir. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı unutmayın lütfen. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem kurabiye tarifimi mutlaka deneyin ve yorumlarda bana yazın. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.